Herkese merhaba arkadaşlar, bakın elimde sihirli değnek var. Ben baba üstümdekiler gibi at istiyorum senden. Yatar mısın sen yat.
Ama senin yapman lazım.
Sen yat lütfen. Tamam bari sana yatayım.
<laughs>
Ama şöyle yatarsan.
Lütfen.
Tamam. Takoz. Takoz. Gelmiş arkadaşlar.
Evet.
Açayım mı baba?
Nasıl bir at o, bakabilir miyim bir?
Hı hı. Böyle pembe.
Oo, çok güzel.
Ama şimdi gökkuşağı olacak. Ay, halıda olmuyor.
Aha, aha düştü.
Halıda olmuyor baba.
Düz tut ama bakalım ne?
Olmuyor.
Bırak.
Düşüyor. Olmuyor.
İstersen şeyin üzerinde dene.
Ne?
Burada şeyde.
Tamam.
Ana bu çok hızlı koşuyor.
Evet.
Nasıl bir atmış ya? He?
Çok güzel gidiyor.
Harika bir atmış. Bakayım böyle yakında. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve çok hızlı.
Buraya. Aa, gel dedim geldi ki.
Evet.
Nereye koyalım değil mi babası?
Hı hı. Adı ne bunun Rana? He?
Daha koymadım.
Adı ne olsun?
Yavru çünkü. Daha yavru olduğu için koymadım.
Aha düştü. Evet. Bence sen buna güzel bir isim bul.
Ay.
Çok harikaymış.
Yorumda yazın adı ne olsun?
Hı.
Ay oğlum şuraya döneceksin ya.
Sevdin mi? Yani bildiğim bu at gibi tek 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 yapıyor. Peki ipinden çektin mi sana doğru geliyor mu? Hı?
Bekle, atın düştü ya.
Bir de öyle dene.
Gidemezsin. Aa, şu koltuğun altına yatayım mı?
Yap bakalım.
Gitsin oraya.
<laughs>
Aha. Gidiyor.
Aha Rana gitti. Dur. Oradan çıkacak gibi. Sıkıştı oraya.
Kalk devam ediyor.
Evet. Buraya açığa çıkar da arkadaşların da görsün.
Nereye gidiyor? Ya Rabbim sabır.
<laughs> O kadar olabilir ya.
Kaldığın yerden devam et oğlum.
Ama düz koymadığın için şey oluyor. Önce bir düzgün koyacaksın. Sen öyle ha, ayaklarının üzerine durmasına izin vermiyorsun. Bir de yer kaygan olmasına rağmen gidiyor yani, biliyor musun?
Evet, halıda olmuyor. Buraya gelirse.
Dur ben bir yakından çekeyim.
Evet.
Işıkları çok güzel Rana.
Oğlum gel buraya.
Dur.
Ya arkadaşlar bu at niye devrilip duruyor?
Ama kaygan.
Arkadaşlar hatta bunu koltuğun altına girersen tabii böyle olur yani. Yap ya.
<laughs>
Uzaklaşma. Hatta bu meydan aldı buna. Gel oğlum. Aha.
Dur. Şöyle bir tutalım bunu, elleme. Şöyle arkadaşlara bir gösterelim. Yani ışık var her tarafında.
Arkadaşlar
Bir de şey yapalım. Kapatınca bakalım bir.
kapatınca normal böyle pembe falan oluyor.
Ha, ışıkları falan şey var değil mi? Üstünde, boynunda.
Bak şurada.
Rana, ha, o ses sadece öyle şey sesi geliyor.
Hı.
O aslında bu ses çıkarıyor mu ki öbür türlü acaba bak. Şeyi var ama böyle at gibi ses çıkarmıyor gibi. Değil mi? Hoparlör falan var ya.
Hani nerede hoparlör?
Şurada hoparlör gibi bir şey var. Bak burada ses çıkarıyor. Sadece kuş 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 diye ses çıkarıyor.
Hani nerede hoparlör?
Şu işte şu delik var ya şunlar.
Hı.
Hoparlör deliği orada.
Herhalde buradan ne çıkıyor değil mi?
Hı.
Renkleri bak. Gördün mü? Buradan renkleri geliyor.
Ya bu şey sesi. Tamam anladım onu. Ama acaba bu ha, ışık yansısın diye yapmış olabilirler.
Bence nasıl söyleyeyim mi?
Hı.
Hani bu ışık var ya, buradan ayak tırnakları ses çıkartıyor ya.
Hı hı.
Buradan hem ışık çıksın diye hem de ayak tırnakları sesini çıksın diye yapmışlardır.
Hmm, olabilir. Belki de öyledir.
Allah.
<laughs> Seni bücür seni. Bücür seni. Dur.
<laughs>
<laughs> Evet, Rana çıldırdı arkadaşlar.
Yarın. Ben sana ne diyorum, ne diyorum, ne diyorum? Ya.
Rana kendi kendine ayaklarını çırpıyor. Fark ettin mi?
Fark ettim.
Aha. Bunun ayak şeyleri biraz daha şey olsa, geniş olsa aslında daha güzel yürür. Bu dönsün diye yapmışlar biliyor musun?
<laughs>
Bu burada kayıyor aslında biliyor musun? Mesela şunun üzerinde olacak mı?
Gözüme girdi.
<laughs> Burada olacak mı? Gerçi burası da çok düz değil de.
Ben halıda olmuyor.
<laughs> Çırpındı. Evet, halıda olmuyor.
Burada oluyor sadece.
Evet. İsmini buldun mu?
Bulamadım.
Bulamadın mı?
O zaman ismini arkadaşları mı koysun? Aha, Rana duvardan geçmeye çalışıyor. <laughs>
Manyak ya buraya. Şuraya dur. Baba ben aslında kapatınca şöyle yatabilirim. Halıda yatabilirim mesela. Yapamayacağım.
Hı hı.
Mesela. Öyle yatabilirim.
Evet, olabilir.
Oha, nasıl açıldı bu?
Sen bastın herhalde.
Hayır.
Evet, bakalım.
Arkadaşlar bunu çenesi oynuyor mu acaba?
<laughs>
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, tüm arkadaşlarımızı öptük. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar bunu ipi bile var.
Evet.
Atım sadece orada.